HanimişTeknoloji'den hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. Bugün herkes için basitleştirilmiş harika bir ekran kaydetme ve video düzenleme programından bahsedeceğim. Programın ismi Wondershare DemoCreator. Bu programı diğer programlardan ayıran en büyük iki özelliğin birincisi daha önce hiçbir programda görmediğim harika özelliklerin bu programda bulunuyor olması. İkincisi ise diğer programlarda çok fazla zaman ve emek harcayarak yaptığımız işlemleri bu programda tek tıkla yapabiliyor olmamız. Gelin isterseniz önce bir web sitesine göz atalım. Burada programı indirmeniz için belirli linkler var. Birazdan bu linklere geleceğiz. Ekran kaydedebileceğinizi, video montajınızı, video düzenlemenizi yapabileceğinizi, videonuzu geçişler ve efektlerle süsleyebileceğinizi burada belirtiyor. Burada kimlerin bu programı kullanabileceğini gösteriyor. Mesela bir mühendisseniz kodlama yaparken ekranınızı kaydedebilir. Daha sonra bu videonun üzerine belirli notlar ekleyerek süsleyebilirsiniz. Öğretmenseniz aynı şekilde ekranınızı kaydedebilir. Ekranınızda bir şey anlatırken belirli yerlerin altını çizebilir. Şöyle göstereyim. Ve belirli yerleri daire için alabilir vesaire işlemler yapabilirsiniz. İşte bir satış elemanıysanız aynı zamanda istatistikleriniz, verileriniz vesaire ekranınızı kaydederek paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bir oyuncuysanız ekranınızı kaydederek bunu belirli platformlarda paylaşabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi birçok alandan birçok insana hitap eden bir program bu. Daha fazla bu programda neler yapabileceğini soruyorsanız videonuzun üzerine çeşitli yazılar, grafikler ekleyebiliyorsunuz. Sesini düzenleyebiliyorsunuz. Kamera kaydı alabiliyorsunuz. Aldığınız kamera kaydını daha sonra videonun çeşitli yerlerine konumlayabiliyor veya videodan tamamen kaldırabiliyorsunuz. Diğer programlarda olmayan bir özellik. Video içerisine zoomlama ve çeşitli şekiller ekleyebiliyorsunuz. Mouse hareketlerinize, tıklamalarınıza belirli efektler ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsine geleceğim. O zaman gelin programı nasıl indireceğimize bir göz atalım. Sizlere açıklama kısmında iki link vereceğim. Bir tanesi Wondershare'in HanimişTeknoloji izleyenlerine özel verdiği indirimli satın alma linki. Bu linke tıklayarak bu programı indirimli satın alabilirsiniz. İkincisi ise ücretsiz denemeniz için vereceğimiz link. Bu iki linkten ister ücretsiz deneyin, ister indirimli olarak satın alın. Aldıktan sonra try it free diyeceğim ben buradan ücretsiz deneme kısmından indireceğim ve kurulumunu yapacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama sizlere hemen ücretli versiyonundan da bahsetmek istiyorum. Bunun için Buy Now diyoruz. Buy Now dediğinizde sizlere çeşitli planlar sunacak. Neden ücretli almalısınız ondan bahsedeceğim öncelikle. Ücretsiz deneme versiyonunda filigran oluyor. Yani videonuzu bitirdikten sonra e, programın kendi logosu ve ismi video içinde filigran olarak kalıyor. Bunu kaldırmanız için programı satın almanız gerekiyor. E, tabii ki fiyatlarına bakacak olursanız böyle bir program için gerçekten inanılmaz uygun fiyatlar görüyorsunuz. Aylık sekiz dolar gibi bir fiyatla programı alabiliyorsunuz. Yıllık olarak otuz üç dolar ödeyebiliyorsunuz veya sadece altmış dolar ödeyerek ömür boyu bu programı kullanabiliyorsunuz. Bu kişisel kullanımlar için. Aynı zamanda şirketler için profesyonel kullanımlar için business paketi mevcut. Buradan istediğiniz kadar kullanıcıyı seçebiliyorsunuz. Mesela üç kullanıcıyı seçtiğinizde aldığınız paketi üç farklı kullanıcı aynı anda programı kullanabiliyor. Yani fazla çalışanınız varsa o çalışanlar kullanabiliyor. Buradan isterseniz yıllık, isterseniz ömür boyu planlarını seçerek yine demin bahsettiğim gibi satın alım yapabiliyorsunuz. Diyelim ki satın alımınızı yaptınız veya ücretsiz deneme istiyorsunuz ve bunun için e, şu setup'ı indirdiniz. İndirdikten sonra setup'a tıkladığınızda zaten hemen kurulumunu yapabilirsiniz. Hemen ben evet diyorum. Install dediğinizde şöyle kurulumunu yapabilirsiniz. Ama ben buradan devam etmeyeceğim çünkü bende zaten kurulu. O yüzden hemen masa üstüme geçiş yapıyorum. Bakın bu de şeydi, kurulum dosyasıydı. Bu da kurulmuş hali. Kurulduktan sonra böyle bir kısa yol geliyor masa üstünüze. Buna çift tıklayarak programı açabilirsiniz. Açtığımda da zaten ekran kaydı ve video düzenleme için iki seçenek gelecek önüme. İstersen video düzenleme seçeneğini seçip daha önceden kaydetmiş olduğum, çekmiş olduğum bir videoyu düzenleyebilirim. Ya da şuradan New Recording diyerek ekranımı hemen şu anda kaydedebilirim. Bakın burada da daha önce kaydettiğim ekran kayıtları normalde yer alıyor. Benim şu an olmadığı için burada çıkmadı. Hemen buradan New Recording diyerek, New Recording diyerek ekran kaydıma başlamak için panelimi açıyorum. Bakın açtığım gibi şöyle bir webcam geldi. Bunu buradan ayarlayabiliyorum. Mesela webcam'i kapatabiliyorum. Mikrofonumu açıp kapatabiliyorum. Windows'un sistem seslerini buradan açıp kapatabiliyorum. Bunun dışında şuradan ekranımı ayarlayabiliyorum. Full screen ya da işte belirli e, şeyi şuradan tutup şöyle sürükleyerek ayarlayabiliyorum. Bunu ayarladığımda gördüğünüz gibi şuralar oynuyor. Ya da full screen dersem ekranımı tamamen kaydedebiliyorum. E, burada bakın şu üstte şöyle kapatıp açtığım araç ise ekranınıza yazıp çizmenizi sağlayan ya da belli yerlere odaklamanızı sağlayan bir panel. Bu paneli birazdan tekrar kullanımını göstereceğim. Bunun dışında buradan e, game kısmına, yani oyun ekranı kaydetme kısmına gelirseniz buradan da sizde burada oyununuzun ismi çıkacak. Oyununuzun ismi, oyununuzun ismini buradan seçerek sadece o oyunun ekranını kaydedebilirsiniz. Ben şu an full ekrana geri geçeceğim. Evet, full ekrana geri geçtim. Full ekrana geri geçtikten sonra buradan tekrar bahsetmek istediğim yer, buradan detaylı ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela bakın buradan işte ekranınızın işte kaç F P S olacağını ya da burada mikrofonunuzun hangi mikrofonla kayıt alacağınızı ya da kameranızın hangisi olacağını buradan seçebiliyorsunuz. Kamera boyutlarını vesaire seçebiliyorsunuz. Advanced kısmına geldiğimizde videolarımızı kaydedeceğimiz konumu buradan seçebiliriz. Şu kısma geldiğimizde de Programı kısa yollar atayabiliriz. Mesela ekran kaydını başlatıp durduran bir komut atayabiliriz. Veya işte buradan ekran kaydını full ekrana geçiren bir komut atayabiliriz. İşte Spotlight'ın ve e, ekran üzerinde çizimler yapmamızı sağlayan şeyler var, tuşlar var. Mesela bunları ezberleyin bakın. Shift Ctrl D ve Shift Ctrl F, birazdan e, o ekranları da size göstereceğim. Bu ayarları yaptıktan sonra Capture diyerek tekrar e, bu ekrana gelebilirim. Bakın webcam'im de burada açık. Bütün ayarlarımı yaptım. O zaman hemen bir ekran kaydına geçebilirim. Bunun için bu butona basarak başlatıyorum. Dediğim gibi kısa yollarla da başlatabilirdim. Bakın başlattığım gibi şurada süre akmaya başladı. Aynı süreyi burada da görebiliyorum. Bunu buradan açıp kapatabiliyorum şöyle gördüğünüz gibi. Yani ben video kayıtlarında bunun olmamasını tercih ediyorum. İhtiyaç duyduğumda açabilirim. Bunun bir kısa yolu da var. Nedir o? Bakın bunu kapatıyorum. Webcam'imi de kapatmam lazım. Bunu da buradan ön izleme sadece bu. Bunu kapattığınızda webcam kaydı yine de devam ediyor. O yüzden webcam'i de kapatmanızı tavsiye ederim. Bakın şu an Ctrl Shift D yaptım. Bakın Ctrl Shift D yaptığım an panelim geldi. Buradan istediğim seçeneği açabilirim. Bakın şunu açtığımda gördüğünüz gibi bir odaklıyor mouse'u. Mesela bir şey anlatacağım. Hemen bu modu açıyorum. Ya da bunu geri kapatıyorum. Bakın kapattım. Şu an normal klasörü tutuyorum şu an. Ama bunu tekrar açtığımda şöyle bakın Ctrl Shift ve F yaptım bu sefer. Ctrl Shift F'yi yaptığımda direkt bunu açıyor zaten. Bakın şu an klasöre tıklasam da tıklamıyor. Sadece böyle bir burayı belirginleştiriyor. Aynı şekilde buraya geliyorum. Çizim kısmından kalemi seçiyorum. Bakın burayı böyle çizebilirim. Şöyle istediğim çizimleri yapabilirim. Okla bir yeri gösterebilirim. Şuradan geri al diyerek bunları geri alabilirim. Ya da tekrar şöyle çizimler yapayım. Bu yaptığım çizimlerin hepsini şuradaki silgiye tıklayarak hepsini bir anda temizleyebilirim. Böylelikle bir şey anlatacağım da bunu kolaylıkla anlatmış oluyorum. Bu gerçekten çok kullanışlı bir şey. Anlatımım bitti mi? Şunu temizledim. Geldim buradan Ctrl Shift D yaparak bunu geri kapattım. Ee, böylelikle ekranımda fazlalık olmamış oldu. Evet, bu şekilde diyelim ekranımı kaydettim. Hemen ekran kaydımı ben bitireceğim. Bitirmek için tekrar Ctrl Shift D yaparak ben bu panelimi açtım ve şuradan bakın. Şu durduruyordu, devam ettiriyordu. Şu da stop. Buna bastığımda ekran kaydımı bitirmiş oluyorum. Programın diğer bir güzel özelliği ekran kaydı bittiği anda otomatik olarak montaj kısmının gelmesi, yani video düzenleme kısmı gelmesi, hızlı bir şekilde video düzenlemeye geçebilmeniz. Bakın geldi ve bunlar bu şekilde buraya yerleşti gördüğünüz gibi. Bu benim webcam'im bakın. Şurada ön izlemeyi ilerleyen saniyelerde kapatıyorum. Çünkü kapatmazsam o ekranda hep kalıyor. Bakın ön izlemeyi kapattım.
Şimdi bu webcam'i ben istediğim yere koyabilirim. Şöyle konumlandırabilirim, büyütüp küçültebilirim, tam ekrana aldırabilirim. Bu arada bu şu an bilgisayarın kendi webcam'i olduğu için biraz kötü, kusura bakmayın ama sizin izlediğiniz webcam bir tık daha iyi olacaktır. Şöyle bunu buraya koyabilirim ya da şuradan webcam'i seçip sağ tıklayıp delete diyerek ekranı, webcam'i kaldırabilirim. Yani paşa keyfiniz bilir, ne isterseniz yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz diğer montaj programlarında, ekran kaydetme programlarında şuraya sabitliyor webcam'i ve onu daha sonradan silemiyorsunuz ya da bir yerini değiştiremiyorsunuz. Ama bunda hepsini yapabilirsiniz. Tamam, webcam'i sildik. Burada yapabileceğim şey bakın, ses ve görüntü yine ayrı. Tüm işlemler, tüm kanalları ayrı ayrı sunuyor bize. Mesela sese gelip buradan Mix to Mono diyerek buna bir mix yapabiliyorsunuz. Yani sesi düzenleyebiliyorsunuz. Onun dışında e, sesin yüksekliğini buradan gelip böyle arttırıp azaltabiliyorsunuz. Zaten arttırıp azaltırken şuradaki e, kısmın nasıl oynadığını görebiliyorsunuz. Yani dalgaların yükselttikçe dalgalar da yükseliyor. Bunun dışında buradan e, şöyle hızlandırıp hızını azaltabiliyorsunuz. Mesela bakın bayağı bir hızlandırdım. Ses çok hızlı olduğu için şöyle şu hale geldi. Buradan hızı otomatik seçebiliyorsunuz. Mesela bir x ya da iki x gibi. Tekrar ben bir x moduna geri dönüyorum. Ee, diğer bir sevdiğim bir özellik. Bakın şurada bir fotoğraf butonu var. Buna bir tık yaptığınızda ekranın fotoğrafını çekiyor. Nerede olursanız olun o anın fotoğrafını çekiyor. Buradan Open Local File diyerek ekrana çekilen fotoğraflarınızı tekrardan bulabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Onun dışında klasik olarak şöyle montaj özellikleri, şuna kata bastığımda kesiyor bu. Ya da kısa yol olarak kontrol B'ye basarak da kesebilirsiniz. Hangileri seçiliyse onu mesela ikisini birden seçelim. İkisini birden seçtim. Geldim buraya, bunu seçtim. Buradan Add Marker diyerek işte istediğiniz yerlere geri dönmek üzere etiket ekleyebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Diğer bir güzel bir özellik, bakın şu an mesela ekranı ben full olarak kullanıyorum ama mesela bunu full kullanmasam arka planı siyahtır standart olarak ya da ekran kaydı olmasaydı buraya başka bir şey ekleyecek olsaydım arka plan siyahtır. Bunu değiştirme seçeneği var. File'a tıklıyoruz. Project Settings diyoruz ve buradan arka plan rengini ayarlayabiliriz. Bakın beyaz yapabiliriz. OK diyorum. Bakın beyaz oldu. Buradan istediğimiz gibi arka plan rengini ayarlayabiliriz. Bunu ben tekrar full ekrana alıyorum. Şöyle kaplatıyorum. Arka planda benim şu anda bir işim yok nasıl olsa. Bunu tekrar bu hale getirdim. Şöyle. Şimdi bunun dışında burada yapabileceğiniz şey, benim en sevdiğim özelliklerden birisi de şunu şöyle biraz küçülteyim. Bakın burada mesela istediğim kadar kesme yaptım diyelim. Kestim. Böyle ayırdım. Bir sürü burada parça parça proje var. Bakın bunların hepsi tek renk. Ben bunları farklı renk olarak atayabilirim. Mesela şunu seçtim. Şöyle şunları seçtim. Şöyle sağ tıkladım ve buradan farklı bir renk atadım. Bakın gördüğünüz gibi bunlar kırmızı oldu. Bunlar yeşil oldu. Gel buradan bu yeşili ne yap?
Şöyle bir renk ata bak, bakın şuna da şöyle aynı rengi atayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunlara kolay bir şekilde renk atayıp daha ayrışabilir hale getirebiliyorsunuz. Diğer çok sevdiğim özellik, bakın burada bir mouse kısmı var. Burada video kaydında yapmadığınız, seçmediğiniz özellikleri daha sonradan ekleyebiliyorsunuz. Çok muhteşem bir şey. Daha önce hiçbir programda böyle bir şey yoktu. Bakın mesela şöyle mouse hareket ediyor falan ama belirgin değil. Burada mesela mouse'un hareket ettiği bölgeye bir sarılık ekleyebilirim. Bakın getirdim buraya. Şöyle attım. Bakın attığım gibi mouse hareketine gördüğünüz gibi bir sarılık ekledi. Ben şunun sesini bir kapatacağım bizim sesimizle karışmasın diye. Bakın mouse'a bir sarılık ekledi. Bunun dışında mesela sarılığın etrafına şöyle bir e, aydınlatma ve diğer tarafın karanlık olduğu bir efekt ekleyebilirim. Tekrar şöyle geldim. Bunun dışında click sound kısmını gelip buraya atarsam, sesin üstüne atarsam farenin tıklamalarına ses ekliyor. Yani bir yere tıkladığında click click diye ses çıkarıyor. Bunun dışında e, şöyle tıklamalara çeşitli diğer efektleri de kullanabilirim. Bakın mesela bunu attığımda şöyle nereyi gösteriyorsa orayı böyle büyük bir şekilde, büyüteçli bir şekilde gösteriyor. Bunlar daha sonradan ekleyebileceğiniz güzelleştirmeler. Bunun dışında diğer harika bir özellik, bakın buraya geldiğinizde zoomlama ve green screen, green screen gibi özelliklerin bulunması. Green screen nedir? Şöyle hemen yeşil perde olarak Türkçesi birçoğunuz duymuştur. Şöyle yeşil perde videoları var. Hemen ben bunu sizlere göstereyim. Mesela böyle bir video çekiliyor. Siz de çekebilirsiniz bunu evinizde. Işık ve arka planı yeşil yaparak bunu çektiğinizde bakın kadın yeşil bir perdenin önünde ve ben bunu videonun üstüne koyacağım ama bu yeşilliği sileceğim. Programı açtıktan sonra dosya kısmına geldikten sonra import diyerek hemen bunu videoma ekleyeceğim. Bakın ekledim. Projeme ekledim. Şimdi de videonun üzerine sürükleyeceğim eklendiği anda. Hemen bekliyorum. Bakın eklendi. Şimdi bakın bunu gelip şuraya sürüklüyorum. Bakın şuraya attım. Şimdi bakın ne olacak. Normalde bunu bir programla attığınızda bakın alttaki videonun önünü kapattı. Üstünü kapattı yani. O video görünmüyor. Bakın bunu çok basit bir şekilde aldım, tuttum, sürükledim ve bitti. Gördüğünüz gibi şimdi ben bu kadını istediğim her yere konumlandırabilirim. Mesela şöyle konumlandırayım. Buradan green screen özelliklerini şöyle buradan oynayarak ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle deminki beyazlığı buradan sildim. Onun dışında buradan ee, çeşitli ayarlamalarla daha böyle videoyu kaliteli hale getirebiliyorsunuz. Diğer güzel bir özellik, hızlı bir şekilde istediğiniz yere mozaik atayabiliyorsunuz. Mesela şuraya fırlattım. Bakın diyelim şurada arabanın logosunu gizlemek istedim. Şurada bulunan Lamborghini logosunu gizlemek istedim. Böyle hemen bir bulanıklık atadım buraya. Gördüğünüz gibi mozaiklik atadım. Böylelikle hayat kurtarıcı olabilir. Onun dışında sinema modu var. Sinemayı böyle attığınızda üstten ve alttan bir karartma yapıyor. Ve böyle daha sinematik hale getiriyor. Şöyle atayım tekrar. Evet. Gördüğünüz gibi üstü ve altı kararttı. Böyle daha sinematik hale getirdi. Son olarak burada göstereceğim şey e, şuradaki yakınlaştırma seçeneği. Hemen şu zoom'u alıp şuraya attığınızda bakın bir yakınlaştırma getirdi. Şöyle hemen oynatarak sizlere göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi yakınlaşıyor. Ama bu sağ, sağ alt köşeye yakınlaştırdı. Ben bunu farklı bir yere yakınlaştırmak istersem bu yakınlaştırma efektine çift tıklamanız yeterli. Çift tıkladığınızda bakın şurada bir end yazan bir bitiş var. Zaten şurada da start yazan start tam ekran olarak başlıyor. Bir de end var. Bu end'i istediğiniz gibi taşıyabilirsiniz. Şöyle aldım şuradan end'i. Pardon, bu startmış. End'i aldım. Şöyle istediğim yere götürebilirim. İstediğim yeri gösterebilirim. Mesela şunu gösterecek olayım. Şöyle aldım, ayarladım. Bakın end yani bitiş demek. Tam ekran başladı. End şeklinde bitti. Bunu bu şekilde yaptım. Bunu da ne kadar süreceğini de şuradan çekip uzatarak ayarlayabilirsiniz. Şöyle şunu büyütürsem daha iyi göreceksiniz. Mesela şurada başlasın ve şurada bitsin olarak ayarladım. Hemen geliyorum. Oynatıyorum bakın. Oynattım. Bakın biraz yavaş oldu. Biraz hızlandırayım. Şöyle tekrar oynatıyorum. Şimdi daha hızlı olacak. Evet. Gördüğünüz gibi odakladı. Diyelim buraya odakladıktan sonra buradan geri çıksın, tam ekrana alsın diyorsanız geliyorsunuz buraya bir tane daha zoom atıyorsunuz. Zoom'a attıktan sonra tekrar çift tıklıyorsunuz şöyle. Bakın ee, bu sefer start burada oldu, end'i de burada oldu. Bu end'i alıp tam ekrana getirdiğimde, yani bitişi tam ekrana getirdiğimde başlangıç noktasından, küçük kısımdan tekrar full ekrana geçecek. Burada gösterebileceğim diğer bir özellik, şuraya gelerek çeşitli template'leri kullanarak çok güzel yazılar, introlar ekleyebilirsiniz. İster video başına, ister sonuna, ister ortasına. Bakın bunu hemen attım. Şöyle geldim. Buradan hemen bunu düzenliyorum. DemoCreator bir sıfır Hanimiş yazıyorum. Kanalımızın ismini de yazmasak olmaz. Şöyle hatta büyük harflerle yazarsam daha iyi olacak. Büyük küçük yokmuş, tamam. Hanimiş Tekno yazıyorum. Bu şekilde bakın hızlı bir şekilde introm olmuş oldu. Hazır grafikleri kullanmış oldum. Bunun dışında burada böyle çeşit çeşit e, gerçekten severek kullanacağınız yazılar var.
DemoCreator şeklinde. Ee, buradan bunun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz, yazının boyutunu. Ee, onun dışında işte rengini vesaire de buradan değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ee, yazıda çeşitli düzenlemeler, yazı tipi vesaire düzenlemelerini buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Videoya böyle konuşma balonu gibi şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela aldım, konuşma balonunu attım. Bunun üzerine gelip buradan teksti de atarsam yazımı da yazabilirim. Ne yazalım? Ne haber? Böyle konuşma balonlarıyla belirli diyalogları videoya ekleyebiliyorsunuz. Buradan emoji ekleyebiliyorsunuz. Bunlar videoyu ilgi çekici hale getiriyor. Şöyle oynattığımda emojilerin hareket ettiğini de görebiliyorsunuz. Yani hareketsiz emojiler değiller. Şöyle bunu da oynatayım. Gördüğünüz gibi böyle video daha ilgi çekici hale gelebiliyor. Bunun böyle işte patlamalı, zıplamalı çeşitleri de var. Buradan e, farklı efektleri de tek tek arayıp bulabilirsiniz. Mesela tıklama efekti vesaire gibi ya da işte sosyal medya like at vesaire gibi şöyle oynatırsam gördüğünüz gibi like butonu. Bu şekilde de videonuzu daha zengin hale getirebilirsiniz. Bir altında ise geçişler var. Bu geçişler kısmı da gerçekten beni çok fazla mutlu etti. Çünkü e, hemen şu geçişi göstermek istiyorum sizlere. Yani geçişler her programda var ama bakın şu geçişe ben bayıldım. E, bunu normalde yapmak bu kadar basit değil. Yani ekstra işte green screen vesaire efektler kullanıyorduk bunun için. Bakın aldım geçişi buraya attım. Şöyle bir geçiş sundu. Şunları ben bir sileyim de kalabalık yapmasın. Geçişi tekrar aldım, attım buraya ve oynatıyorum bakın. İzleyelim. Gördüğünüz gibi harika bir geçiş. Tekrar oynatıyorum. Bu gerçekten hani e, çok fazla uğraştırarak yapılan bir şeydi. Onun dışında farklı bir geçiş daha göstermek istiyorum. Bu da e, benzer yine uğraştıran normalde bir geçiş. E, güzel bir şekilde buraya koymuşlar. Diğer geçişleri de siz deneyebilirsiniz. Belki daha çok seveceğiniz bir şey bulabilirsiniz. Bu kısımları tanıtmıştım. E, son olarak burada işte çeşitli Christmas ve kış temalı böyle belirli şeyler var. E, bunları da buradan gelip kullanabilirsiniz. Diyelim bu projeyi yaptınız ya da vazgeçtiniz, sıkıldınız, yeni bir proje başlatmak istiyorsunuz. Farklı bir video düzenlemeye tıklatmak istiyorsunuz. File diyoruz, New Project diyoruz ve şu eski projeyi kaydederek yeni bir proje başlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bomboş, çok basit bir ekran geldi karşıma. Şunu ben hemen küçülteceğim ve şöyle bir tane müzik atacağım. Müzikte sizlere bir ayarlama göstermek istiyorum. Hemen müziğimi alıyorum ve şuraya atıyorum ya da at, atmak yerine şuradan import diyerek de e, aynı şekilde müziğimi seçebilirim. Bunu ben tekrar tam ekrana alacağım. Şöyle tam ekrana aldıktan sonra müziğimi de buraya atacağım. Bu sefer sesi açık yapalım. Şöyle biraz açalım. Sizlere bir şey göstereceğim. Şimdi normalde yine programlarda e, sesin başlangıç ve bitiş kısımlarına İniş ve yükselişler koymak için çok fazla uğraşıyorduk. Bunu sizler için biraz kısaltmam gerekiyor. Şöyle kısalttım, hatta ortalayayım biraz. Şöyle geliyor. Biraz daha kısaltacağım. Ama bu programda bunu yapmanın çok basit bir yöntemi daha var. Sese tıkladıktan sonra sağ tıklayıp Edit Audio diyorum. Zaten Edit Audio dediğimde bakın şuraya bir çizgi geliyor. Bu çizginin başından tuttuğumda bakın şuradan şöyle bir yükseliş koydu. Şuradan da tuttuğumda bir iniş koydu. Bunu hemen oynatırsam burada sesin yükseldiğini ve en üst seviyesine geldiğini ve sonuna doğru azalarak bittiğini görebileceğiz. Tamam diyelim tüm düzenlemelerimizi yaptık. Videomuz şu an hazır konumda. Nasıl çıkartacağız? Bakın burada Export butonu var. Export butonuna tıklayarak projeye bir isim vererek e, çıkartmayı yapabiliyorsunuz. Burada formatını seçebiliyoruz. M P dört, M O V gibi, M P üç gibi. M P üç seçti, seçtiğinizde sadece ses olarak çıkıyor. M P dört seçtiğinizde video olarak buradan işte çözünürlüğünü, e, seçebilip export diyerek bilgisayarınıza videonuzu kaydedebilirsiniz. Eğer diyorsanız ben bunu direkt olarak YouTube'da paylaşmak istiyorum. Buradan YouTube hesabınızda giriş yaptıktan sonra videoyu otomatik olarak render alıp YouTube'da paylaşacak şekilde, e, hazırlayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Hemen siz de bu programı açıklama kısmındaki indirimli satın alma linkinden alabilir veya ücretsiz deneme linkinden ücretsiz indirip deneyebilirsiniz. Daha fazlası için HanimişTeknoloji kanalımıza abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.